Çok seviyorum. Gezerken kendimi kaybediyorum dediğim bir durum. Çünkü kaybediyorum derken kaybolmuyorum. Yani bir yer görüyorum, oradan farklı bir yer görüyorum. Hemen o tarafa dalıyorum. Gezmeyi çok istediğim için çok fazla yerler görmek istiyorum. Aslında buralar hep geldiğim, bildiğim yerler. Ama yine görünce kamerayı almak istedim. Tekrar sizlerle paylaşmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi o zaman ki mücadele sırasında toplar vesaire. Tabii ki o günkü şartlarda mücadele o şekilde oluyormuş. Görüldüğü gibi burası da Beşiktaş Meydanı'nın olduğu yer. Diğer taraftaki iskele, orası da yine değişik yerlere gidiyor. Evet, Mustafa Kemal Atatürk. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Çok büyük bir lider. Çok akıllı, zeki, ileriyi gören bir lider, mücadeleci bir lider. Biz bugünlerimizi ona borçluyuz. Şu sağ taraftaki yol Yıldız Sarayı'nın olduğu yere ve Ortaköy tarafa gitmekte. Ama ben bugün Ortaköy'e gitmeyeceğim. Bugün Beşiktaş Çarşısı'nda dolaşıp Taksim vesaire yerlere gitmeyi düşünüyorum. Yine buralarda da yol yapımı çalışmaları bulunmakta.
Geçiş şeridini alınız. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz. Lütfen yeşil ışık şimdi geçebilirsiniz. Lütfen yaya yolunun sağından gidiniz. Lütfen yaya yolunun sağından gidiniz.
Evet, buralarda da yol çalışmaları yapıldığı için kepçeler var. Henüz daha erken olduğu için cadde ve sokaklarda insanlar azınlıkta.
Tabii buralar akşam saatlerinde daha dolu, daha tıklım tıklım kalabalık oluyor. Şu anda sabahın erken saatleri olduğu için buralarda çok fazla kişi yok. Evet, bu da köfteci Güvenmiş. Çorba 70 liraymış. Zamana göre normal, eskiden 10 liralık çorba yiyorduk. Bize çok geliyordu. Şimdi de 70 lira. Ama günün şartlarına göre iyi. Burası da balık pazarının olduğu yer. <clears throat> Öyle balık pazarı. Hali diyelim. Evet, somon zamanı olduğu için somon palamut, pardon, palamut zamanı olduğu için palamut da bu sene çok, şu anda çok var. Evet. Rızkını bekleyen kediler. Bir tane de öbürünü at da bari. Heh. Evet, yani sokakta bazen de ürkerek yürüyorum çünkü şu anda evsiz, valici kişilerden de dolaşanlar var. Bunlar da tedirginlik veriyor. Evet. Günaydınlar.
İnsanlarda bazen gerçekten nezaket oluyor. Bu da çok iyi bir durum. Burası da yine görüldüğü gibi Beşiktaş Çarşı'nın oradaki eğlence, yeme içme yerleri. Evet, burası da diğer sokak. Sokaklarda dolaşırken hemen birden farklı bir sokak görüp o tarafa dalabiliyorum. Benim de böyle bir huyum var. Tabii burada da herhalde kedi ya uyuyor ya ölmüş. Ölmüş mü? Evet, ölmüş. Belki ezildi, belki. Evet, burası da çöplük. Böyle olmaması gerek ama kötü anlamda göstermiyorum. İnsanoğluyuz. Her yere her şeyi bırakabiliyoruz. Daha böyle temiz olsak iyi olur ama yapacak bir şey yok.
Şunlara bak. Tuzlu en sevdikleri şey bir güzel.
Evet, burası da yine Nişantaşı'na giden yol. Kartal'a.
Evet. Gideyim bakalım. Nişantaşı'na çevirdim yolumu. Aslında Kabataş sahile gidecektim. Oraları dolaşacaktım. Oradan Taksim civarına gidecektim. Bakalım. Şu anda böyle gidiyorum. Tabii yokuş yukarı doğru gideceğim için biraz zorlanabilirim. Ama olsun. Ben yürümeyi çok seviyorum. Gezmeyi, değişik yerleri görmeyi seviyorum. Aslında buralarda geldiğim, gördüğüm yerler ama yine de insan gelip görmek istiyor. Burası ben şey Buradan bir tanesi.